Herkese merhaba. Gökyüzünün şifrelerine hoş geldiniz. Bugün sizlere astrolojide Venüs nedir, Venüs'ümüzü nasıl kullanabiliriz, Venüs'ten nasıl faydalanabiliriz? Bu konularda biraz fikir vermek istiyorum. Venüs dendiği zaman hepimizin aklına direkt olarak astrolojide özellikle ilişkiler geliyor. Tabii ki bu doğru. E, ilişkiler hayatımızın çok önemli bir kısmını kapsadığı için ilişkileri merak etmemiz de doğru. Ama Venüs sadece ilişkileri anlatmıyor astrolojide. E, Venüs'ün başlıca konuları güzellik, e, aşk, sevgi, para, uyum, e, hayatta nelerden mutlu oluyoruz ve aslında en önemlisi bence kendimizi ne kadar seviyoruz. Yani Venüs'ümüze göre kendimize verdiğimiz değeri de anlamamız mümkün haritamızdan. Çünkü biliyorsunuz eğer kendimizi yeteri kadar sevmiyorsak ne ilişkilerde, ne iş hayatında, ne özel hayatta başarılı olmamız, mutlu olmamız pek mümkün olmuyor. Şimdi Venüs'ümüzün içerisinde bulunduğu burç, yani Venüs'ümüzün burcu bizim için değerli olan şeyleri anlatıyor. O temalar bizim için hayatta değerli ve önemli. Ee, bize zevk veren şeyler yine burca bakarak ilişkiler içerisinde, aşk ilişkisinde, arkadaşlık ilişkisinde nasıl davranışlardayız, kendimizi dışarıya nasıl gösteriyoruz, nasıl tanımlıyoruz ilişki içerisinde bunu anlayabiliriz. Bir de Venüs'ümüzün yeri çok önemli haritamızdaki. Çünkü o evin konularında aslında e, biz hayatın o alanlarında daha tatmin oluyoruz. Uyum ve huzuru buralarda buluyoruz ve de o evin konularının aslında para kazanma fırsatlarını daha fazla yakalıyoruz. Çünkü Venüs biliyorsunuz parayı da gösteriyor. Şimdi e, önce burçlardan e, biraz örnek vermek istiyorum. Diyelim e, Venüs'ünüz terazi ise, biliyorsunuz Venüs terazide ve boğada e, yönetici pozisyonda. Yani bunlar bizim sevdiğimiz Venüsler ama kesinlikle böyle ayırıp da özellikle bunların karşısında olan e, Koç ve Akrep'teki Venüslere de kötü demek istemiyorum. Çünkü böyle bir şey yok. Sadece yorumlaması farklı, bunu söylemek istiyorum. E, çünkü e, Venüs terazi tabii çok hoştur, e, bir sanat zevki vardır. E, arkadaşları ona ev dekorasyonu olsun, kıyafet seçimleri olsun, bu konularda fikir alırlar. Mutlaka bir sanat dalına yeteneği vardır Venüs terazilerin ve ilişkilerde hep böyle e, barışçıl, uyumlu, e, iki taraf arasında, iki grup arasında da olabilir, uyumu sağlamaya çalışan böyle güzel özellikleri olan bir Venüs. Ama bunun karşısında Venüs'ünüz Koçsa, e, biliyorsunuz Koç ve Akrep'te klasik astrolojide e, zararlı ve düşük olarak geçiyor burada Venüs. Ama Venüs Koç bir ilişkide daha flörtözdür. Karşı taraftan beklemez, kendi harekete geçebilir, cesurdur. Yani aslında Koç burcunun genel arketipine bürünmüş bir Venüs'tür diyebiliriz Venüs Koç için. Fiziksel olarak da aslında kadınların kendini nasıl tanımladığını da anlatıyor Venüs Koç. Venüs Koçlar özel hayatında daha maskülen olabilir, daha az makyaj yapan, sportif, işte kısa saçlı, pratik giyinen, daha böyle topuklu ayakkabı değil de düz ayakkabılı, spor ayakkabılı, böyle hareketli, spor yapmaktan hoşlanan kişiler olabilir. Mesela Venüs'ünüz Oğlak'taysa veya Kova'daysa, bunlar biliyorsunuz Satürn yönetiminde burçlar, e, ilişkiler içerisindeki davranışlarımızı da anlattığı için sizin aslında ilişkilerde çok fazla romantik olmanız, böyle mum ışığı, şiirler, çiçekler, bunlardan çok hoşlanmanız aslında beklenmez. E, tabii yine Ay burcunuza da bağlı. E, özellikle söylemek istiyorum, bir tek Venüs'e bakarak e, karar veremeyiz ama e, yine de bize oldukça temelde e, genel bir fikir verebilir Venüs'ümüz. E, Satürn yönetimindeki burçlarda Venüs'ü olanlar daha çok böyle ilişkiye faydacı olarak e, yaklaşabilirler. Yani e, arkadaşlık ilişkilerinden de bir karşılıklı alışveriş, e, aşk ilişkilerinde de önce zihinsel anlaşmak, entelektüel tartışmalarda anlaşabiliyorlarsa onlardan keyif almak, e, romantik e, durumlara nazaran daha çok tercih ettikleri bir durum olabilir. Ee, dediğim gibi kadınların haritasında kendilerini nasıl tanımladıklarını, dışarıya nasıl gösterdiklerini de gösterdiği için Venüs yine e, topraklarda, mesela Venüs Başak'ta e, düşük olarak biliniyor çünkü Balık'ta yücelimde. Fakat Başak'ta düşük olması demek aslında Başak'ın olumsuz taraflarını yansıtan bir Venüs'ünüz olabilir. Başak'ın çok güzel yönleri var. Başak Burcu'nun çalışkan olması, titiz olması, dikkatli olması gibi. Olumsuz tarafı birazcık böyle çok eleştirel, yakınlarının çok eleştirel bir Venüs olabilir. Bu da ilişkilerde size problem yaratabilir. Dediğim gibi çocuğunuzla ilişkinizde de çok eleştirel bir anne olabilirsiniz Venüs'ünüz Başak'sa ve bunun farkında olmayabilirsiniz aslında. Yani dürüst olduğunuz için belki iyiliği için söylüyorsunuz ama bu size bir farkındalık getirerek belki dozunu bir tık azaltmanızı, ilişkilerde daha böyle yumuşak konuşmanızı, karşı tarafı daha kırmamaya çalışmanızı sağlayabilir. Eğer Venüs'ünüz Başak'sa onu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Erkeklerin haritasındaki Venüs ise onların nasıl kadınlara doğru çekildiğini, nasıl kadınlardan hoşlandığını gösterir. Mesela çocuğunuzun, diyelim oğlunuzun Venüs'ü yengeçte ise o daha böyle evcimen, anne olan, anneliği düşünen, önem veren, sadece çocuk sahibi olmak anlamında değil, arkadaşlarına karşı da böyle koruyucu, kollayıcı. Yani yengeç burçları burçların özelliklerini taşıyan bir Venüs olduğu için daha böyle evde kalmayı seven, çok fazla e, sosyal olmayan, hafif naif, içine kapanık böyle kadınlardan hoşlanıyor olabilir. E, erkek haritalarında da bu şekilde e, ilişkiler bazında bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi bir de evde hangi alanda olduğu, haritamızın hangi evinde olduğu önemli demiştim. E, o evin konularında çünkü para kazanma fırsatları da daha kolay, daha akışkan olacağı için mutlaka onları da değerlendirmek gerekir. İlk kariyerinizde belki ilk okuduğunuz, ilk seçtiğiniz bölümde bunu anlamamış olabilirsiniz ama daha sonradan o taraflara yönelerek de Venüs'ünüzü kullanabilirsiniz. Dolayısıyla çocuk kariyer danışmanlıklarında tabii ki bir sürü kariyer göstergesi kullanılıyor ama Venüs de bunlardan bir tanesi. Çünkü sizin e, çocuğunuzun nasıl mutlu olacağını anlatıyor aslında Venüs. Diyelim Venüs'ü terazide ve çizime çok yeteneği var, haritasındaki başka göstergelere göre de mimar olabilir, mimar olmak istiyor. Ama Venüs'ü dokuzuncu evdeyse aslında o çocuk hem mimar olup hem de dokuzuncu ev konularından birisi olan akademisyenlikte mutlu olabilir. Ee, belki özel sektörde çalışmak yerine üniversitede kalsa, orada kariyer yapsa daha mutlu olabilir. Veya yine dokuzuncu evin diğer bir konusu, e, siz sadece meslek değil genel olarak hukukta, mahkemelerde böyle çekişmeli durumlarda hep şanslı taraf olabilirsiniz Venüs'ünüz oradaysa veya o alanda çalışıp hukukta çalışıp avukat olabilirsiniz. Ya da yine yabancılarla, içinde medyanın olduğu, yabancıların olduğu konularda hep oralardan hayatınıza bir fırsatlar gelebilir, turizmden gelebilir gibi. Bunları aslında ikinci bir kariyer olarak sonradan, hani ilk başta bilmeden seçtiyseniz bu şekilde de Venüs'ünüzden faydalanabilirsiniz. Ee, Venüs bir gece gezegeni ve haritamızın e, köşe evleri dediğimiz bir, dört, yedi ve onuncu evlerini seviyor aslında. Ama eğer e, Venüs'ünüz altı, sekiz veya on ikide ise diğer bütün gezegenlerde <laughs> olduğu gibi bu altı, sekiz, on iki aslında yükseleni görmediği için birazcık e, zorlanan evler. Kesinlikle çok kötü evler, öyle bir tanımlama ben benim tarzım değil, öyle bir şey demek istemiyorum. Ama yükseleni görmediği için gezegenler bu evlerde kapasitelerini kolaylıkla ortaya koyamıyorlar. Birazcık sizin e, daha fazla köşe evlere göre çaba göstermeniz gerekiyor. Diyelim Venüs'ünüz altıdaysa siz aslında biliyorsunuz altı çalışma hayatınız bizim hizmet evi. E, belki ilişkide hep kendinizi böyle sevilmek için hizmet etmeniz gerektiğini düşünüyorsunuz. Bu arkadaşlık ilişkilerinde de olabilir. Aile içinde de çok görüyorum ben bunu. Hep böyle faydalı bir şeyler yapmalıyım, hizmet etmeliyim ki karşı taraf beni sevsin şeklinde. Yine Venüs'ümüzün açıları da çok önemli. Eğer Venüs'ümüzün Satürn'le sert bir açısı varsa e, bu da biraz sizin aslında koşulsuz sevgiye çok inanamadığınızı, kendinize biraz olduğundan daha az değer verdiğinizi gösteriyor. Yine altıncı ev gibi çalışabilir. Veya on ikinci evinizdeyse Venüs, E, kadın haritası olsun, erkek haritası olsun, genel olarak hayatınızda böyle bir gizli düşmanlıklar, kadınlardan e, zarar görebileceğiniz dönemler hayatınızda olabileceğinizi gösteriyor. Belki bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Daha dikkatli, eğer siz naifseniz, Venüs'ünüz balık belki, siz çok vericisiniz e, ama hiç beklemiyorsunuz karşı taraftan. Belki daha uyanık olmanızı sağlayabilir ilişkilerde. Yine on ikinci evde veya Venüs'ünüz balıktaysa çok fazla verici olabilirsiniz. Benim öyle genç danışanlarım da oluyor. Her şeyi yaptım, yine de benden ayrıldı. Zaten burada problem aslında her şeyi yapmak. Yani on ikinci ev size bir alma verme dengesinin olması gerektiğini de anlatıyor. Onun da altını çiziyor. Çünkü orası bizim aslında yükseleni görmediği için kontrol edemediğimiz, bilinç dışı dediğimiz alanımız. Buradaki gezegenler, şimdi Venüs'ten bahsediyoruz. Buradaki Venüs'ü e, bu şekilde daha böyle gün yüzüne çıkarmaya çalışarak kendi faydamıza, e, kendimiz de talep ederek, sadece karşıya verici olmayarak, bazı ailelerde de biliyorsunuz üç kardeş vardır ama her şeyi bir kardeş yapar gibi. Belki baksanız onun Venüs'ü böyle hizmet evlerinden e, bir tanesinde olabilir. Bu şekilde farkındalık sağlayarak da Venüs'ümüzü e, kullanabiliriz. E, Venüs transitleri dediğimiz zaman da e, aslında Venüs'ün geldiği alan Venüs Jüpiter'den sonraki küçük şans gezegeni. Onu da haritamızda geldiği bölgede şanslı olduğumuz dönemler olarak değerlendirebiliriz. E, Venüs Zodya on iki burcu e, iki yüz yirmi dört günde tamamlıyor. Yani bir yılda her burçta mutlaka belirli bir sürede kalıyor Venüs. Aşağı yukarı da aynı süreler bunlar. E, Buna göre değerlendirme yapmamız mümkün ama burada yine önemli olan e, sizin kendi haritanızın, natal haritanızın kapasitesi. Yani sizin Venüs'ünüz güçlü bir Venüs'se size ona göre şans getirebilir güzel açılar yaptığı zaman, ama değilse sadece ufak şeyler getirebilir. Mesela e, diyelim kariyer noktanıza geldi. Sizin haritanız zaten size böyle bir genel müdür olma, kariyerde yükselme vaat ediyorsa o dönem harekete geçmek için çok uygun bir dönem olabilir. Ama değilse de yine de en azından o konularda mutlaka size fırsatlar getirecektir. Yeni iş başvuruları yapabilirsiniz. İş yerinde belki uzun zamandır patronunuzla konuşmak istediğiniz bir şey varsa o günleri seçebilirsiniz. Venüs'ün transitlerinden bu şekilde faydalanabilirsiniz. Ee, aslında Venüs'ümüz de genel olarak hayatımızda temelde iki farklı dönemde çalışıyor. Yani bunlar da Venüs'ün haritanızdaki yöneticilerine ve onların durumlarına göre çalışır. Bu çok ayrıntı. Bunu söylemek istemiyorum tabii, sizi sıkmak istemiyorum ama genel olarak Venüs'ün hayatımızda iki ana dönemde çalıştığını bilebilirsiniz. Yani aslında otuza kadar farklı bir Venüs yaşıyoruz. otuz otuz ikilere kadar. Daha sonra da farklı bir Venüs yaşıyoruz. Yani siz hayatınızın ilk yıllarında belki genç yaşta bir evlilik yaptınız, e, mutsuz oldunuz, ayrıldınız veya çok çalışmanıza, iyi eğitim almanıza rağmen bir türlü kariyerinizde ilerleyemiyorsunuz, para kazanamıyorsunuz. Ama bunlar hep böyle gidecek demek değil. E, hayatınızın ikinci Venüs'ünü yaşarken her şey tam tersine dönebilir. Çok iyi bir ilişkiye girebilirsiniz, evlilik yapabilirsiniz, çocuk sahibi olabilirsiniz.
E, kadınlığınızı daha iyi yaşayabilirsiniz. Yani o tarzınız da değişebilir bu arada, dışarıya gösterdiğiniz tarzınız. Daha maskülenseniz feminen olabilirsiniz belki. E, veya daha çok para kazanmaya, aslında nelerden hoşlandığınızı, neyi daha zevk alarak yaptığınızı keşfedebilirsiniz. E, bir de Venüs'ümüzün e, toplamda e, bu yıllık öngörüm haritalarında aldığı hayatımız boyunca aslında sekiz pozisyon var. Bu da bizim şöyle işimize yarıyor. E, bu sene bakıyoruz Venüs'ümüz hangi evde? Geriye dönüp bakıyoruz daha önce bu, buraya ne zaman gelmişti? O zaman işte ben danışana soruyorum iki bin altı sizin için nasıl bir yıldı? O diyor ki ay süper bir işe girmiştim, işte çok iyi kariyer yapmıştım. O zaman bu yılda buna benzer temalar yaşayacağını söyleyebiliyoruz veya tersi tabii olumsuz durumlarda olabilir. Burada da mümkün olduğu kadar uyararak e, önlemler almasını e, sağlayabiliyoruz. Yani her şeyde olduğu gibi Venüs'ümüzün de bütün gezegenlerde olduğu gibi bir paterni var. Bir de Venüs'ü nasıl kullanabiliriz? Ben size başka bir e, konuda daha açıklama yapmak istiyorum. Ben e, normal bu bildiğimiz e, danışmanlık Batı astrolojisi diyoruz buna. E, Batı astrolojisi dışında e, astromeridyen tekniklerini de kullanıyorum. Bu da ayrı bir eğitim. Şimdi astromeridyen teknikleri e, benim e, enerji, işte Reiki Master olduğum için, enerji çalışmalarına ilgim olduğu için, e, bildiğim için de ilgimi çekti. E, belki aranızda astromeridyenleri bilmeyenler çoğunlukta olabilir ama e, E F T'yi bilenler vardır veya diğer enerji tekniklerini bilenler vardır. E, biraz benzer aslında bunların astrolojik haritamızla bağdaştırılmış şekli. E, şöyle biliyorsunuz Çin tıbbında özellikle e, vücudumuzda meridyenler var. Her e, organımızın bir meridyeni var ve Çinliler aslında buralara e, ilaçtan önce daha çok bu meridyen noktalarındaki tıkanıklıkları açarak hani sağlık sorunlarını e, çözmeye çalışıyorlar. Çin'deki tıp eğitiminde ilk önce bu doğu tıbbı, sonra batı tıbbı, hani bizim kullandığımız ilaçlı ve ameliyatlı tıp e, eğitimi veriliyor. E, astrolojide de işte bu meridyenler, her gezegenin bir meridyeni var. Sizin işte e, biraz önce söylediğim gibi nispeten düşük veya şanssız bir Venüs'ünüz varsa e, Venüs noktanızı kullanarak güzel Venüs transitlerinin olduğu dönemlerde bu Venüs'ünüzü canlandırabilirsiniz. Ben şimdi size e, Venüs noktanızı göstermek istiyorum. Her iki elimiz de içinde aynı şey. Şurada şu küçük parmağımızla şuradaki aralık bizim vücudumuzdaki Venüs noktası. Aslında şuraya dokunduğunuz zaman bile eğer böyle bir hafif rahatsızlık duyuyorsanız o sizin e, Venüs'ünüzde biraz sorun olduğunu e, gösterebilir. Buraya her gün e, beşer dakika, onar dakika güzel şeyler düşünerek hayatınıza çekmek istediğiniz Venüs temalarında para olur, ilişki olur, e, huzur olur, e, yine haritanızda yerine göre sağlık olabilir, güzellik olabilir, belki bir operasyona gireceksiniz. Bu konularda düşünerek böyle bir sakince e, kendinize telkin vererek Venüs noktanıza e, böyle tapping dediğimiz, hani E F T'yi bilenler için söylüyorum. Bu şekilde e, vurabilirsiniz. Her iki elinize de beşer dakika yapabilirsiniz zamanınız varsa.
Venüs'ümüzden bu şekilde de pratikte de gerçekten yirmi bir gün aralıksız yaparsanız gerçekten faydasını göreceksiniz. Hepimiz için güzel Venüslü günler diliyorum. Güzel Venüs transitlerinin olduğu günler diliyorum. Hoşça kalın.